Alman devleti diyor ki ben sadece okumuş, orada eğitimini almış, diplomasını almış, okuluna gitmiş insanları ülkemde istiyorum diyor bugüne kadar. Bu insanlardan dışında bir insan istemiyorum diyor. Çünkü ben nitelikli, uzman olan adam lazım. bin dokuz yüz elli beş altmışlarda ilk gelen insanlar, o zaman da şimdiki gibi bir nüfus krizi vardı ama orada Alman devleti herkesi aldı. Meslek var ya da yok. Sanki benim dedem Türkiye'de şey mi okudu? Meslek lisesi okuyup aşçı mı oldu da geldi? Üniversite mi okudu da geldi? Yani o dönem kaç kişi vardı ki üniversite okuyan? Zaten okuyanlar da gördünüz hepsi başbakan oldu, bilmem ne oldu o dönem için. Tamam mı? Onun dışında halkta çok azdı yani böyle meslek lisesine gitmiş etmiş. Dedemi konuşuyorum o dönem. E şimdi bunları önüne geleni aldılar. Sonra baktılar ki burada bir entegrasyon problemi yaşıyoruz dedi. Tamam mı devlet? Bugün diyor onu, o günün vermiş olduğu kararını bugün analizini yap. Niye? Diyor ki bu gelenler Almanca bilmiyor. Yani aradan altmış sene geçmiş hala bilmiyor diyor. Yani burada da zorunlu tutmadılar dil eğitimine. Onun çocuğu biliyor biraz. Onun çocuğu benim, ben biliyorum. Benim çocuğum daha iyi biliyor. Sıfır Almanca. İki asır istedi ki bu C iki seviyesine gelsin. Bari diyor A iki ile getirelim de diyor bu bir asıra düşsün diyor. Kısaca yani size anlatmak için. Oradaki gelenler vasıfsızdı. Şimdi de diyor ki ben yine aynı derdi yaşıyorum da diyor önüme geleni almak istemiyorum diyor. E ne yapacaksın? Okumuşu aralarından alalım. Olay bu yani, bundan ibaret. Şimdi okuyup okumamış olduğunu nasıl tespit ediyor gerçekten? Denklikle. Şimdi ama bu işlem biraz uzun sürüyor ve istediği nüfus sayısına ulaşmıyor. Buraya göç eden insanlar buradan giden insanlardan daha çok. Almanya'dan göç eden de var tabii. Almanlar var, Amerika'ya oraya buraya giden ama onu düşünme. Hani ölen de var. Hani nüfus kaybı var. Yaşlı çok olduğu için bu da giden oluyor sonuçta. Bunu bu şekil örtemiyor. Biraz bir kolaylık getirmek istiyor. Sistem bu. Konu bu yani.